Evet arkadaşlar. Sizinle birlikte bugün yine hmm, korku oyunu oynayacağız. Ee, yanımda e, bilin kimler var? Yani kim var?
Doğru bildiler mi?
Pek sanmıyorum. Evet arkadaşlar. Arkada bir arkadaş var, bize otuz bir diye şey yapıyor.
Ya çıksana oğlum ya. Bir dakika. Ha.
Evet.
Kanka
Tahmin edemezsiniz size. Hey kankamız burada.
bir şey diyeceğim, burada bir tane kapı var.
Gidelim mi? Evet, şimdi bizim iki player'a girmemiz lazım.
Bir player, tamam, iki player oldu.
Gir.
Gel.
Evet arkadaşlar, ışınlanıyoruz. İnşallah keyif alırsınız. Video şimdi başlıyor.
Kanka H D yaptığımızda ne oluyor?
Herkese iyi seyirler.
Lan be, H D'ye dokun, dokunalım mı? H D.
Ha?
H D'ye dokunalım mı bir de?
Kanka evet.
Aa, adminmiş lan.
Evet ama bizim admin olmamız lazım.
Bir dakika, about dedim.
Evet arkadaşlar.
Hmm.
Şimdi oyun başlıyor.
Bence flashlight al.
Yavaş. Ee, oyunu azıcık biliyorum. Oyuna galiba asansörde başlıyorduk.
Ben oyunu azıcık bilmiyorum. Oyunu bilmiyorum.
Yani kankamla oyunun yarısını oynadık. Keşfettik. Ondan sonra güzel bir oyun oldu diye anladık ve siz, size video çekmeye başladık. Evet,
Atlasana. <laughs> Oyunun ismi.
evet arkadaşlar. Warning diyor. Ee, siz merak et.
Jump scare varmış. Benim sesim kapalı olduğu için bana jump scare gelmiş.
Arkadaşlar diyor bu korku oyununda e, diyor kulaklık takarak oynayın ama ben takmak istemiyorum çünkü sesim yani böyle yüz kere tekrarlıyor.
Ku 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 ku.
Mesela merhaba da merhaba. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi asansörde başladık.
Bu asansör çok eski eski.
Burayı burayı bin dokuz yüz onda e, ne bir tane malikane mi artık açtım ne demek, orayı keşfetmeye geldiniz öyle bir şey diyor. Ay, kapı. Kapı açılmıyor. Gel. Kanka burada bir yerde jumpscare atmıyordu, oynamıştım.
Ah. Açtım kapıyı, gel.
Bir dakika.
Nereye gidiyorsun? Kapıyı açtım.
Ee, şeyi açacağım.
Kitli oralar, kitli.
Kanka e, elektrik yok.
Arkadaşlar o gelene kadar ben elektriği açayım. Evet aç.
Yok.
Bak, generator activated. Şimdi bir kapı açılmış diyor. Ama ilerlerde bir yerlerde bir kapı açılmış.
Ben ışık var sandım.
Şu açıldı galiba. Yok.
Flashlight olmuyor be.
Gerideki kapılar açılıyor.
Aa biz bir tane denedik ya. O açılmış olabilir mi?
Aynen şu şu.
Bir dakika.
Açıyorum.
Aa bu açıldı gel.
Kanka nerede? Heh.
Ya. Bir şey diyeceğim. Burada tablo çok güzel.
O sıkıntı değil.
Ya tabloya bakıyordum ya.
Aga be. Ana. Kim ışıkları kapattı?
Oğlum bizim flashlight'ımız yok muydu?
Heh, tam yine geldi. Kanka bak, merdivenden yukarı çık. Aa. Jeneratör oldu. Buradan bu değil. Videosuydu yan.
Ben bu kapıyı deniyorum ama açılmıyor.
Ha, onu. Kanka beni bekle, dur ben de geliyorum. Ya arkadaşım hadi ya. Bir enerji içeceği yok mu oyunda? Arabamız çok yavaş yürüyor. Yine elektrikler gitti. Neredesin?
Ne?
Kesin en başta arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kanalımızın ilk oyun alayım. Oh be.
Kanka bir de soru cevap yapalım mı bizi ne kadar tanıdıklarını?
Evet, yakında. Evet. Arkadaşlar bura galiba.
Aa tuvalet.
Arkadaşlar bura kesinlikle tuvalet. Aa, jeneratör bu ne ya? Klima. Kanka gel. Şimdi en son en sondaki kapı açıldı.
Kanka bin dokuz yüz onda olduğu için.
En, don, en sondaki kapı açıldı şimdi.
Kanka bin dokuz yüz ondaki olduğu için burası çok eskimiş.
Aynen. Tavana baksana, yerler çatlamış neredeyse. Açıyorum. Bismillah. Ya. Ama olacak değil mi?
Tamam.
Bu ses Minecraft'ta da vardı. Ben eve gittiğimde
Annem böyle topuk.
Jeneratör. Açılmıyor kanka, o değil.
Perdenin arkası.
Arkadaşlar galiba ee, burada hiçbir işimiz yok. Hani?
Dur gel. Bak şurada. Camda.
Arkadaşlar bir dakika. Kusura bakmayın, azıcık reklam yapacağız. Evet şimdi geldik. Oh be. Yani
Kanka benim şarjım on bir. Benim yeter. Hatta şeyim de var. Kanka.
videoya videoyu beğenip yorum yorumlarda tartışın ne oynamak istediğinizi.
Kanka bize
Yakında E T S iki videoları gelecek. Aynen atabiliriz.
e, Emo'yu döveriz. Emo'nun dansını yaparız.
Arkadaşlar. Aa, kapıyı açtım arkadaşlar. Orada bir kırmızı gözlü bir şey vardı. Kanka gelsene, neredesin?
Asıl sen neredesin? Odadan çıktın mı?
Hayır. O odanın içinde bir kapı açıldı. Ama bak burada da kırmızı gözlü bir şey vardı, gördüm.
Burada tuvalet var. Burası kesinlikle tuvalet.
Kanka havalandırmadan gidiyorum. Oh.
Kanka aynı.
Atla.
Aa, ne oldu ya?
Arkadaş. Buradan biraz kapıyı açtım. Şöyle kapı çaldı.
Ne oldu?
Evet arkadaşlar oyuna devam ediyoruz. Kusura bakmayın, kapı çaldı. Arkadaşlar merdiven yine. Ben daha önce merdivenden çıkmıştım.
Kanka dur, beni bekle.
Arkadaşlar kırmızı gözlü yaratık orada.
Hani?
Kanka merdivenden mi? Arkadaşlar kırmızı göz yaratık burada. Ha? Işınlandı oğlum.
Kanka.
Lan jumpscare attı az önce.
Jumpscare attı.
Buradan ilerleyelim. Sinek var ya oyunun ortasında. Aha, aç. Kanka gel burayı aç. Açıldı.
Ne?
Ah. Gel. Bura değil. O. Gel. Kanka burada değil. Son oda bura. Aga açılmadı.
Kanka burayı zaten bulduk.
Oh.
Hey.
Tamam açtım.
Var.
Aa televizyon.
Hey.
Tek şansımız yukarı çıkmak bu merdivenlerden.
Yok yok değil.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ve benim kanalıma da abone olun.
Kankamın kanalını paylaşacağım açıklamada da. Bura niye kapalı? Burada ne var? Ve niye bir tane insan buraya oda yapar? Aşağıya yapmaz. Kanka bir şey değil mi? Kesin o jeneratör olmayan odada bir işimiz var bizim, söyleyeyim. Bir kapı açıldı ya, söyleyeyim. Ama nereye? Süper zeki akıllı. Kırmızı gözlü adam.
Ha yok değil.
Kanka diğerini açalım.
Yer açılıyor. Gel. Gel.
Geliyorum. Kanka kırmızı gözlü adam dedim ya.
Göz adam.
Oğlum ne oluyor lan?
Ve T T K.
Ee, bir şey diyeyim mi? Tepeden bir tane
Belki
Tamam, nene veya dayı işte.
belki cinsiyetsizdir, nereden biliyorsun?
Kanka bir gel. Bu acaba Rom şey açıldı mı? Rom on üç. Hala açılmadı. Kanka Rom Rom yirmi bir açılmış olabilir. Gel.
Aa doğru, sen bir baksana, açılmışsa beni çağır.
Kırmızı gözlü yaratık jumpscare atmasın.
Biz işimize bakıyoruz.
Açılmış, yirmi bir açılmış.
Tamam geliyorum.
Kanka az önce kapının önü kapandı ve kalbimi indi. Kanka orada bir oyuncak ayı var ha.
Aa evet.
Oğlum ne yapacağız kanka?
Ne?
Kanki kanalın en korkunç alı. Aa o kapı. Kapıya git.
Kapı kapı kapı.
Kapıyı gördüğüm gibi süper zeka çalıştı. Uuu, merdivenden çıkma. Çok havalı, süper kahraman oluyoruz.
Yay.
Bakın burada kırmızı gözlü yaratık savaşacağımızı bana söylemeyin.
Anam. Işık ışık ışık.
Oğlum.
Lan kırmızı gözlüler var. Ne ne ne? Kanka.
Kırmızı gözlü yaratık.
Kanka bana bakıyorlar.
Abicim bizim bir suçumuz yok. Lütfen bizi salın. Burada bir tane beyaz gözlü var.
Ha biz bir odadayız, anladım. Hocam oradan çıkılıyor mu? Oh.
Oh be.
Oh.
Ah, abicim bizi izlemediğiniz için.
Rahatladım.
Kanka bizi seçti.
Bu. Şu.
Em bu.
Şu. Şu. Şu.
Bu.
Şu.
Bu.
Bu.
Bu. Bu. Tıklayacak mıyız üzerine?
E galiba. Hangisi olabilir ya?
Kırmızı gözlü yaratık bizi izliyor diyor. Çok korktum.
Evet.
Kapı. Aa, kapı açıkmış kanka ya.
Ya.
Kanka zaten hepsini denemiştik.
Bir dakika.
Kanka burada bir kapı Var.
Kanka bak burada bak elevatörün U S.
Aa.
Yine burada bir tane elevatör var.